Dördüncü kez seçildiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, malumunuz üzere 3 yıldır bu görevi yapıyorum. Yine hafta sonu Erzurum'da yapılan bölge temsilciliği seçiminde arkadaşlarımız yine teveccühüyle dördüncü kez seçilen, Türkiye genelindeki 4 kez üst üste seçilen tek bölge olarak ben varım. Diğer bölgelerde her yıl değişmekte. Arkadaşlarımız bu işin bilincinde olduğu için geçtiğimiz yılların vermiş olduğu tecrübeyle daha iyi görev yapacağımız kanaatine vardılar. Erzurum il temsilcisi arkadaşımız da aday olmuştu. Yalnız yine tüm il temsilcisi arkadaşlarımız bizi bu göreve tekrar layık gördüler. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Tabii ki bize verilen bu görevi şimdiye kadar layıkıyla yapmanın gururu içerisinde. Bundan sonra da var gücümüzle, elimizden geldiği kadar avcılığın gelişmesi, sürdürülebilirliğinin yapılması için iyi çalışmalar yapıp bölgemizdeki av potansiyelini hem koruma hem yasalar çerçevesinde avlandırmak için bakanlığımızla birlikte var gücümüzle çalışacağız. Yasak avcılığa karşı olduğumuzu, yasalar çerçevesinde yapılan her avcılığı etik çerçevede sürdürülmesi için elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz.
Sayın Başkanım, Erzurum'da hafta sonu yapılan toplantıda siz tekrar göreve seçildiniz. Bu toplantıda Erzincan'da keklik avı gündeme geldi mi? Yasaklanması konu.
Evet, maalesef o da gündeme geldi. Çünkü burada yapılan yasaklama kararı bölgemizde malumunuz çok kar yağdığından bu. Tabii popülasyonun da azaldığına dair bir beyanat vardı İl Av Komisyonu kararında. Yalnız bunun resmi olarak herhangi bir belgeye dayanmadığı, çünkü Doğu Anadolu'nun Karadeniz iklimine yakın olan tek ili Erzincan. Bizde kar yağdı, Ağrı'da da yağdı, Tunceli'de de yağdı, Erzurum'da da yağdı ama oraların, o illerin hiçbirinde keklik avı ile ilgili bir yasak olmadığından diğer il temsilcisi arkadaşlarımızın Erzincan avcılarının veya başka bölgelerden ilimize dışarıdan gelen avcıların kendi bölgelerine yoğun baskı kuracağından Erzincan'daki keklik avının tekrar açılması için böyle bir bölge kararı alındı. Bir de burada tabii tavşan ve keklik aynı merada yaşadığından suistimaller olacaktır mutlaka. Çünkü bunu kontrol edemezsiniz. Bunun için de bu kararın tekrar gözden geçirilmesi için Merkez Av Komisyonu'na bir teklif sunulmuştur.